Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. Serimizde göz nasıl çizilir, kulak nasıl çizilir, burun vesaire bunlar nasıl çizilir, onları yapmaya çalışacağız. Bugün e, birinci olarak göz nasıl çizilir onu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle iki B bir kalemle taslağımızı oluşturmaya çalışalım. Şöyle. Şurada bir göz pınarımız var. Onu unutmayalım. Tek çizgiyle olmayabilir böyle. Üstünden birkaç kere geçmemiz gerekebilir. Şuradaki göz pınarımız. Şurada üst kapak dediğimiz tarafta küçük bir çizgi atıyoruz. Şu an taslağımız hazır. Tabii ki gözün üstünde bir de kaş var. Kaşı da burada çizeceğiz. Şöyle bir kaba taslak. Şuraya. Şurada kaşımız olacak. Şu B kalemle gözde şu tarafta bir ışık olsun. Ve burada tabii ki göz bebeğimiz. Şimdi göz bebeğinin bu taraflarına doğru ince ince çizgiler atıyoruz. Bunlar resme gerçeklik katacaktır. altı B kalemle ya da fark etmez istediğiniz bir kalemle şuralara hafif bir koyuluk vermemiz gerekecek. Her zaman şu göz kısmıyla, gözün üst kısmıyla üst kapağın arası diğer göz göze göre daha fazla karanlık olur. Yani biraz daha siyah tonlara vurabiliriz burayı. Şuraları böyle Şimdi buralara gerçeklik katmak için eğer elinizde varsa kağıt kalem denilen bir e, kalem var. Onunla da yapabilirsiniz ama elinizde yoksa bir peçete yardımıyla veya bir kulak çubuğu yardımıyla da şuraları şöyle bastırarak resmi güzelleştirebilirsiniz. Şimdi dört B kalemle buraların üstünden tekrar bir geçmemiz gerekecek. Şu aralara ince ince detaylar atacağız. Şuraları kalemle hafif bastırmadan şöyle karalayalım. Şimdi kömür kaleminiz varsa eğer, yoksa öbür kalemlerden de olur. Yani bastırarak şu orta tarafa bir çizmemiz gerekecek. Şöyle aralara ince ince detaylar resmi gerçekçi yapacaktır. Şu kömür kalemini bir açacak yardımıyla şu taraftan ince bir şekilde, yani fazla sert olmayacak şekilde hafif hafif toz haline getirip şöyle bırakır. Göz bebeğini daha koyu yapmamız gerekecek çünkü şu üst taraflar da böyle. Şunu şöyle buralara dağıtalım. Şu kaşın olduğu tarafı da göz bebeğinin etrafını biraz daha toparlayalım. Şimdi şu taraflara biraz koyuluk ekleyelim. Parmağınız yardımıyla da şöyle yapabilirsiniz.
Şöyle yuvarlağın etrafından düz olacak şekilde böyle geçmemiz gerekiyor. Şu alt tarafı. Şimdi bir hamur silgi yardımıyla ya da evde hamur silginiz yoksa bu Faber'in falan silgileri oluyor. Onların şu arka kısımları sivri olur. O taraflarla da olur. Şu aralara ince ince detaylar atın. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle ince ince detaylar. Ya da hamur silginiz varsa eğer şöyle bir parça koparın. Şöyle küçük bir parça yardımıyla da şunu işi yapabiliriz. Böyle uç tarafını sivriltip şöyle şöyle ince detaylar da atabiliriz. Bir uçlu kalem yardımıyla da şuralara ince detaylar atabilirsiniz. Çünkü uçlu kalem her zaman daha inandırıcı bir hava katıyor resme. Kirpikleri yapabiliriz. Kirpikleri yaparken şöyle bir hafif bir zikzak gibi bir şey oluşturun. Şöyle. Şimdi şu tarafı şöyle. Kirpikler genelde dağınık olur. Şöyle. Bazen iki üç kirpik bir kirpiğin üstüne de binebilir. Şöyle hafif ince bir zar oluşturalım şurada. Şimdi ince ince, yani çok zorlanmadan hafif böyle küçük kıvrak hareketlerle video kısa olsun diye biraz hızlı yapıyorum. İlla kusurlar oluyor. O yüzden affola diyelim. Şu taraflardan ince gözün altının detaylarını verelim.
Şimdi kaşa geçebiliriz artık. Kaşımızı da şöyle aşağıdan yukarıya doğru ince çizgilerle şöyle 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 biraz yakınlaştıralım. Uçlu kalem yardımıyla da yapabiliriz bunu. Böyle ince ve sert. Buradan böyle artık kaşımız aşağıya doğru kayıyor. Şöyle yukarıdan aşağıya çizikler atabiliriz. Buraya da biraz kömür kalemiyle bir kalem tıraş yardımıyla ince ince şöyle alıp tam kaşın üstüne döküp ince bir detay verebiliriz. Resme inandırıcılık katar. Evet. Şimdi tekrar şu kalemi alıp kömür kalemiyle şöyle ince sert detaylar atabiliriz. Resme inandırıcılık katması için şuralara küçük kıl taneleri yapalım. Evet. Artık resme inandırıcılık katması için ufak detaylar yapabiliriz. Bunu bir aynı dediğim gibi bir silgi yardımıyla şöyle silgimizi böyle küçülttükten sonra ince detaylar resme inandırıcılık katacaktır. Şöyle beyaz kalemle şuralara Şöyle bir beyaz kalem yardımıyla şuralara ışık vurduğu anlamına gelsin diye böyle ufak beyaz detaylar güzel olacaktır. Şöyle küçük küçük göz bebeğinin etrafına doğru. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, bir eğitim almadım ben. Yani kendi çabalarımla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, o yüzden bir kusurumuz olduysa affola. Şöyle imzamızı da atalım, bırakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve çizmemi istediğiniz çizimleri yorumlara yazmanız yeterlidir. Yorumlardan görüp ona göre ben de hareket ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.